Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Şevval. Biliyorsunuz ki bugün YKS 2024 sınavının ikinci aşaması olan AYT deneme sınavı oldu. Dün TYT hakkında, TYT sınavından sonra benim için nasıl geçti, branş branş sınav anımı sizlerle TYT sonrasında bir TYT yorumu, TYT analizi de diyebiliriz aslında. Öyle bir video yapmıştım. Bugün de AYT sınavından çıkar çıkmaz AYT adına böyle bir video yapmak istiyorum. Bu arada videoya geçmeden önce sizlere şunu söylemek istiyorum. Ben sözelciyim arkadaşlar. Sosyal 1 ve sosyal 2 kısmını çözüyorum denemede. O yüzden alanınız farklıysa ilginizi pek çekmiyor olabilir. Bu sorulara bakmamış, çözmemiş de olabilirsiniz. Bunu da baştan söylemiş olayım. TYT videosu daha fazla kitleye hitap ediyor. Yani 2 yıllık, 4 yıllık bölüm fark etmez. TYT sınavına girmek zorundayız. Sayısalcı, dilci olmamız fark etmez. TYT'ye girmek zorundayız. Ancak alan sınavı sadece kendi alanımızda ve kendi ortak branşımız olan kişileri kapsadığı için vaktinizi de şimdiden bu video almasın. Bunu da baştan söylemiş olayım. Bu arada sizin sınavınız nasıl geçti? Sizce AYT nasıldı? Yorumlarda buluşalım. Çünkü ben yorumları okuyorum ve cevap veriyorum biliyorsunuz ki ben cevap vermesem bile eminim ki birçok farklı kişi de yorumunuza cevap verir. Kendi görüşlerini, kendisi için bu sınav nasıl geçti bunları da katar. Dilerseniz hadi videoya geçelim. Sınava kadarki sürecim nasıl geçti? Yine hava sıcaktı. Orada bir başlayalım. Zaten TYT, AYT aynı binada oluyor. Aynı okulda oluyor biliyorsunuz ki. Yine aynı okuldu. En azından biraz daha etrafa hakimdim. Daha heyecansız, daha stressiz, daha sakin ve özgüvenli bir şekilde sınav salonuna giriş yaptım. Sonrasında oturdum. İlk başta pek fazla kişi gelmedi. Salona ilk geçen kişi bendim. Nedense pek fazla gelen yoktu ilk başlarda. Bayağı bir uykum geldi arkadaşlar. Çünkü ortam sessiz. Daha 1-2 1-2 yavaş yavaş insanlar gelmeye başladığı için okul binasına, sınıflarına herkes ayrıldığı için bayağı bir uykum geldi. Gerçekten AYT biraz daha geç başlasaydı uyuyabilirdim. Yani kendimden bir şüphe ettim bir an. Dedim ne oluyor sana, bir kendine gel. Bir toparlan, şöyle bir derin nefes al, bir arkana yaslan. Bir de arkadaşlar böyle klima falan da çalışıyor. İnsanın aşırı uykusu geliyor. Yani tek sebebi bu değil muhtemelen. Dünkü TYT'nin yorgunluğunu hala üstümden atamamış olmanın verdiği o yorgunluk, o çöküntü vardı sanırım AYT'ye girerken. Ama daha rahattım. Yani gerçekten dün TYT'ye girerken mi daha heyecanlıydım, AYT'ye girerken mi diye soracak olursanız kesinlikle TYT'ye girerken daha gergindim. TYT'ye girdikten sonra sanırım biraz daha sakinleştim. Neyse biz AYT'den devam edelim. Sonrasında sınav başladı. Sınav anında da yine her zamanki gibi geçti benim için ya. Ama çok fazla saate dikkat edemedim. Gerçekten tamamen AYT sınavına odaklandım. Toplam 80 soru var biliyorsunuz ki AYT'de. Sosyal 1, sosyal 2 her branşta olmak üzere 80 soru var. Ben bu 80 soruyu bitirdiğimde 66 dakika olmuştu. Sadece şunu fark ettim. Ya her branşa ayrı ayrı bakamadım. Mesela edebiyatı şu kadar dakikada bitirdim, tarihi şu kadar dakikada bitirdim diyemem. Sürekli kafamı kaldırıp saate bakmadım. Ama en son bittiğinde bu 80 soru 66 dakika olmuştu. Bu benim için kötü bir süre. Neden kötü bir süre? Aslında birçoğunuz şey diyecek ya, şaka mı yapıyorsun? Bir soruyu bir dakikadan çok daha kısa sürede çözmüşsün. Yani 80 soruyu 66 dakika çok iyi. Neresi kötü bunun diyecek olursanız. Genelde ben deneme çözdüğüm zaman 47-50 dakika, yani 60 dakikayı bile geçmiyor 80 soruyu çözmem. O yüzden bu 80 soruyu 66 dakikada çözmem birazcık benim normalde deneme çözdüğüm sürelere nazaran uzun bir süreydi. Ama AYT daha uzun olduğu için çok da bir şey kaybettirmiyor zaten benden. Bu şekilde geçti sınav anım. Gelelim şimdi branşlara. Ben sözelci olduğum için ilk olarak sosyal bir kısmını çözüyorum. Sosyal 1'de neler var? 24 soru edebiyat, 10 soru tarih, 6 soru coğrafya, toplam 40 soru bu şekilde. Sonra sosyal 2 kısmını çözüyorum. Sosyal 2'de toplam 11 soru tarih, 11 soru coğrafya, 12 soru felsefe grubu ve 6 soru da din kültürü olmak üzere 40 soru da buradan, toplam 80 soru bu şekilde yapıyor AYT'de. Gelelim ilk branşımıza, edebiyatla. Edebiyat açıkçası benim beklediğimden daha kolay geçti. Yani 2 veya 3 soruda ben bir takıldım. Hatta aslında daha çok takıldığım sorular vardı arkadaşlar. Ama sınavdan çıktıktan sonra kafama yazmıştım o soruları. Her birine şöyle bir Google'dan araştırıp baktığım zaman acaba bu eser kimindi? Bu neyle ilgiliydi? Bu olay neydi falan, her şeye bakınca o kafamdaki soru işaretleri gitti. Şu an emin olamadığım 2-3 soru var. Onun dışında genel olarak iyi geçti. Ancak bunda edebiyatımın iyi geçmesinde etkili olan bir kanal var. Ben o kanalı size şuraya koyacağım. Kanalın adı neydi unuttum şu anda. Topluluk kısmında sürekli testler ve sürekli notlar paylaşıyordu. Ve sınavdan önceki gece, yani bugün AYT sınavı oldu ya, sınavdan bir gün önce ben o kanala gidip konu tekrar yaptım. Ya aslında konu tekrar da diyemeyiz. Çünkü AYT edebiyat otursan kaç saatte biter? Onca konu var. Hangi bir videoya yetişebilirsin ki? Ben dedim ya bu edebiyatı toparlamak adına şöyle genel olarak ne yapabilirim diye düşündüm. Ve o kanaldaki o küçük küçük notları, o küçük küçük hocamızın, yani kanal sahibinin sorduğu soruları cevaplamıştım. Ve gerçekten orada tekrar ettiğim birçok şey benim sınavda karşıma geldi. Şak diye hem de. Sınava ve sorulara dair konuşacak olursam genel olarak şey konusu mesela kolaydı. Divan edebiyatından gelen sorular kolaydı. Ya mesela kişinin kendini övdüğü bölüm nedir? Fahriyedir değil mi? Oraya metiye koymuştu mesela ve metiye kişinin kendini övmesi değil. Bu çok basitti. Bingo bir soruydu. Onun dışında yurt dışına giden elçilerin yazdığı, gezdiği, gördüğü yerleri raporlaması neydi? Sefaretname. Çok kolaydı. Divan edebiyatından gelen sorular. Bir iki şiir örneği vermişti arkadaşlar. Yine divan edebiyatı ile alakalı. Ve bunlar ikili ikili. Yani beyitler halinde yazılmıştı. Ve Birinin ölçüsü şeydi. A, A, B, A, C, A. Bu nedir? Ya iki şık arasında kalabilir bir insan. Mesnevi ile gazel arasında kalır. Mesnevi nasıldır? A, A, B, B, C, C. Her bir beyit kendi arasında kafiyelidir. Ama gazelde nasıldır? A, A, B, A, C, A diye gider. Ve o sorunun cevabı gazelde. Gerçekten şiir örnekleri hiçbir kelimeyi bilmeseniz bile sadece beyitlerle mi, dörtlüklerle mi, yani yazıldığı birim şekliyle ve sonundaki ölçüsü işte A, A mı, B, A mı, C, A mı nasıl gidiyor? Bunları çıkardığınız zaman çözülebilecek zorluktaydı. Yani çok zor değildi bence. Onun dışında romanlar çok vardı, eserler çok vardı. Mesela Name-i Seher falan bir takım şeyler vardı. Bir paragraf vermişti. Bir soruyu çok iyi hatırlıyorum arkadaşlar. Cevaplarda şey var. Yaprak dökümü, işte sahnenin dışındakiler falan. Gelmiş paragrafta bir şeyler anlatmış. Mesela o soruda ben takıldım. Dedim tarihi öne çıkarıyorsun, bir şeyleri anlatıyorsun. Bu sorunun cevabı ne acaba dediğim bir soru vardı. O soru o. Onun dışında ne diyebilirim edebiyata dair? Edebiyat beklentimden daha iyiydi. Yani eğer ben dün gece gerçekten bu size dediğim, buraya koyduğum o kanalı oradaki o kısa soruları çözmeseydim belki de birçok şey aklımda kalmayacaktı. Son bir tekrar olarak gerçekten zihnime kazınmıştı. Onun dışında aklımda ne sorusu kaldı? Gülşehri'nin bir sorusu vardı. Ya parça vermişti arkadaşlar. İki boşluk vardı. Fenelon muydu? Yok, Fenelon değil de. Felekname mi? Bir kişinin eseri var. İşte bir de Farsçadan çevirdiği eser nedir? O boşluklar. Farsçadan yani şıklara bakılınca çeviri olan tek şey Mantıkut Tayr olabilir. Hatta Hüdhüd kuşundan falan bahsediyordu. Ya birazcık altyapı istiyordu. Bu arada şey gelmişti. Kutadgu Bilig'in içindeki dört karakter, aklı, saadeti, adaleti temsil eden her birinin boşluk koymuştu. Hangi isim kimi temsil ediyor? Mesela aklı kim temsil ediyor? Adaleti kim temsil ediyor? Mesela adalet nedir? Hakan'dır. Yani hükümdardır. Bu nedir? Kün Togdu'dur mesela. Bu şekilde bir soru vardı ve onu tam da dün bakmıştım. Hatta dün bile değil. Dün baktım. Bir de üstüne bu sabah tekrar bakmıştım. Dedim ya bu kesin işte Kaşgarlı Mahmut'tan, hani Divan Lügat-ı Türk'ten ya da Kutadgu Bilig'ten o tarz klasikleşmiş işte Ahmet Yesevi'nin yazdığı Divan-ı Hikmet'ten falan birçok soru gelebilir. Dedim ben buradan bence kesin gelecek diye düşündüm ve gerçekten iyi ki de bakmışım. Bakmasam muhtemelen yapamayacaktım. Bu arada edebiyatta şuna çok sinir oldum. 6 soru paragraf neden var? Neden var? Hani mesela AYT matematik çözenler bazen şundan yakınıyor ya, ilk sayfalarda TYT tarzı sorular var diye. Gerçekten 6 soru paragraf niye var? Bir paragraf sorusu bütün beynimi yaktı. Bir yanlışım varsa mesela o paragraftan gidecek muhtemelen. Edebiyata dair şu an aklıma gelenler bu şekilde. Genel olarak ben edebiyatı beğendim. Yine de benden geçer bir not aldı. Tarihe gelecek olursak tarih bence zordu.
Şey vardı mesela 12 levha kanunuyla alakalı bir soru vardı. Ya onu kim hatırlayacak? Allah aşkına. Bu arada Tebük Savaşı mıydı? Tübek miydi? Ya Hazreti Muhammed'in katıldığı bir savaş vardı. Onu hatırlıyorum. Öyle bir soru vardı. Onun dışında genel olarak Atatürk'le alakalı sorular vardı. Cumhuriyet dönemi. Mesela soyadı kanununun çıkmasıyla ve soyadı kanununun tamamlayıcı olan halkçılık ilkesiyle alakalı bir soru vardı. Mesela onu bence ki bilmeyen biri bile yapabilirdi yorumlayarak. Öyle düşünüyorum. Mesela Mustafa Kemal'in Anafartalar grup komutanı olduğu cepheyi sormuştu mesela. Bu Çanakkale cephesi. Hani Anafartalar Çanakkale'de. Bunu parçayı okuyup parçadan hiçbir şey anlamayan biri bile soru kökünde Anafartalar grup komutanlığını görünce kesinlikle Çanakkale'yi işaretlerdi diye düşünüyorum. Onun dışında yani tarih birazcık beni zorladı. Özellikle sosyal birdeki tarih. Coğrafyaya gelecek olursak coğrafya genel olarak her zamanki gibiydi benim için. Yani ne böyle çok kolay diyebilirim ne çok zor diyebilirim. Ama haritaya çok önem vermişlerdi. Yani dün TYT'de 5 tane coğrafya sorusundan 3'ü haritayla ilgiliydi. Bugün AYT'de de yine bir sürü harita sorusu vardı. Gerçekten bu yıl ÖSYM, TYT, AYT fark etmeksizin haritaları coğrafya dersinde gözümüze gözümüze sokmuştu. Yani harita bilgisini bilmeni istiyorum diyor. Hani bu sınav şekli bizden. Coğrafyayı da hatırlamaya çalışıyorum da harita demişken aklıma şey geldi. Doğu Karadeniz'le ilgili bir projeleri olan bir soru vardı. Ama bu sosyal 1'de mi, sosyal 2'deki coğrafyada mı hatırlamıyorum. O soru vardı. Ben o soruda iki şık arasında kaldım. Çankırı mı Bayburt mu? Şehirler arasında işte hangisi bu proje kapsamında olmayan bir şehir? Bunu soruyordu. Çok arada kaldım. Çankırı yaptım ve doğru cevaptı Çankırı'ymış. Gerçekten hiçbir bilgim yoktu. İki şık arasında kaldığım ve doğru yaptığım bir soru. Sınavdan çıkar çıkmaz bakmıştım. Şu an o aklıma geldi. Onun dışında coğrafya genel olarak bence yorumlanabilecek düzeydeydi ya. Hani gerçekten bir şeyi bilmesen de yorumlayabileceğin şeyler vardı. Ne bileyim şey diyordu mesela, bir çevresel atıklarla ilgili bir soru vardı. Diyordu ki bireye düşen sorumluluklardan biri değildir. Ya bir insan toplumsal sorumluluklar nelerdir? Bireye düşen nelerdir? Bence bunları çıkartabilir. Bazı şeyleri yorumlayabilir diye düşünüyorum. Coğrafyada aklıma şey sorusu geldi. Kanallı bir soru vardı. Hangisi işte yerel kanaldır? Yani hani küresel çapta değil de daha çok yerel çapta kendi bölgesini etkileyen tarzda kanallardır. İşte seçeneklerde Süveyş vardı, Panama vardı, Kiel falan vardı. Böyle o tarz bir boğazlarla ilgili soru vardı ama harita üzerinde değildi o. Öncüllerde verilmişti. Hazır kanal demişken aklıma şey geldi. Petrolün işte tankerlerle taşınması büyük kazalara falan yol açıyor. Sonra bizinde altına yine bir harita vermişti ve bu haritada şeyi istiyordu.
Bu kazalar daha çok nerede olur? İşte yine yoğun olarak nerelerden petrol geçiyorsa, hangi kanallardan geçiyorsa sıkıntılı olan yerleri harita üzerine numaralandırarak vermişti ve o şekilde istiyordu. Aklıma bunlar geldi şu an. Ya genel olarak bir bilgi istiyordu, bir altyapı istiyordu. Ama yorumsal tarzda da sorular vardı. Yani şimdi inkar etmeyelim. Doğruya doğru konuşacak olursak bu şekilde. Başka coğrafya adına düşünüyorum da. Mesela ben şeyden soru gelmesini beklemiştim arkadaşlar coğrafyada. Bu küresel, bölgesel kuruluşlar falan oluyor ya. O sorulardan bekliyordum. İşte Dünya Sağlık Örgütü var ya mesela WHO falan. İşte Avrupa Birliği. Ya böyle değişik büyük küresel örgütlerden soru bekliyordum. Hep de coğrafya öğretmenimiz okuldayken bunların üzerinde dururdu. Bunları öğrenin, bir sürü işte şey var, gruplar var, böyle örgütler var falan bilin derdi. Ama ondan gelmedi mesela. Şaşırdım. Madenlerden bekliyordum. Madenlerden soru yoktu bu arada. Onun dışında başka nasıl sorular vardı? Gerçekten düşmüyor kafama. Bu arada coğrafya branşını konuşuyoruz ama edebiyatta aklıma şey geldi. Ahmet Mirza ile Kara Sultan mı bir hikaye vardı. O hikayede cinnet geçiriyordum. Az daha dedim bu <laughs> neresi? İsfahan mı? Bir yerden bahsediyor falan. O sorunun da cevabı Kerem ile Aslı'ymış. Allah'tan Kerem ile Aslı yaptım ve 3 şık arasında kalıp Kerem ile Aslı'yı sallamasyon olarak işaretleyip sınav sonucunda baktığımda doğru yaptığım, oh be deyip şöyle bir sıyırdığım bir soruydu gerçekten. O soru geldi bak bir anda aklıma, bir sinirlendim yani şu an. Ya genel olarak sosyal 1 bu şekilde geçti. Hatırladığım kadarıyla sosyal 2'ye gelecek olursak tarihi bence sosyal 1'deki tarihe göre daha güzeldi diye düşünüyorum. Ama saçma sorular da vardı. Mesela Oğuz Yabgulu bir soru vardı. İşte Oğuz Yabgu hangi, nereye, hangi şehre mi, hangi bölgeye mi gitmiş? İşte İslamiyet'le tanışmış. Şıklara şey vermiş. Nişabur, Semerkant falan. Ya böyle bir soruya ne gerek var? Git Osmanlı'dan sor, Osmanlı kültür medeniyetten sor. 9, 10, 11, 12, 4 yıl boyunca gördüğümüz tarihte tuta tuta Oğuz Yabgu'yu mu buldun? Gerçekten ÖSYM sen ne yapıyorsun? Osmanlı demişken bu arada Nizam-ı Cedid ordusuyla ilgili bir soru vardı ve Nizam-ı Cedid ordusunun kazandığı bir zaferden mi, bir olaydan bahsediyordu ve bu hangi padişah dönemine aittir? Osmanlı'ya dair böyle bir soru vardı. Onun dışında yine cephelerle ilgili şöyle bir soru vardı arkadaşlar, yanlış hatırlamıyorsam. İşte Batı Anadolu'da buradaki cephede Yunanlıları biz işte denize döktükten, Yunanlıları yendikten sonra işte o askerler dağıtılmadan nereye kaydırılıyor? Hangi bölge kurtarılmaya çalışıyor? Hani cephelerden de çok öyle bir soru vardı.
Onu hatırlıyorum. Bu şekildeydi. Yani tarih 1'i mi tercih edersin, tarih 2 mi diyecek olursanız muhtemelen ben tarih 2'yi tercih ederdim. Ama sonuçlarda göreceğiz. Bakalım nasıl olacak, nasıl bir sonuç alacağım. Coğrafyaya gelecek olursak, coğrafyada genel olarak size az önce de bahsettiğim gibi daha fazla ekleyeceğim bir şey yok coğrafya adına. Bence AYT adına en kolay seviye olan branşlardan biri coğrafyaydı. Biraz sonra diğer branşı da konuşacağız zaten. Bir diğeri de dindi bence. Felsefe grubuna gelecek olursak hiç bahsetmek bile istemiyorum. Kesinlikle AYT'nin, yani bir sözelci adına AYT'nin en zor branşı kesinlikle felsefe grubuydu. Ya o felsefe soruları, o ne bileyim sosyolojisi, diğer dersleri hepsi çok zordu. TYT'de de herkesin, hani milletin Türkçe matematik yerine felsefe grubu adına, felsefe dersleri adına ağladığı TYT sınavında aynısını AYT için yapmışlardı. Gerçekten AYT'de zorluk olarak bu yıldızı hak eden, bu tacı hak eden felsefe grubuydu yine. Felsefe grubu için bu kadar değer mi bilmiyorum. Mesela mantıkta şey yapabilirlerdi. Bu karşıt olum karesi diye bir olay var. Mesela öyle bir soru gelseydi keşke. Sembolleştirilmiş mantıkla ilgili bir cümle vermişti. Alili bir soru vardı hatırlıyorsanız. İki cümle vermiş. Bunu bana sembole dök diyordu. Bir tek öyle bir soru vardı. Yani soruları bilgi üzerine değil de daha çok karışık bir paragraf vermişler. Yine ufaktan bir bilgi istiyorlar ama kafayı da bir karıştırıyorlardı. Yani AYT için böyle bir kafa karışıklığına gerek var mıydı bilmiyorum. Benim en çok zorlandığım ve sorularına bir değil, iki değil, 3-5 defa belki de daha fazla kez tekrar tekrar dönüp okuduğum ve artık soruları okurken kaybolduğum branş kesinlikle felsefe grubuydu. Benim için en zor olan branş buydu. Daha fazla üzerinde konuşmak istemiyorum. Sorularını da düşündükçe fenalık geliyor. Neyse, gelelim din kültürüne. Son branşımız olan din kültüründe. Din kültüründe zorlandığım bir şey var mıydı? Bir soruyu hatırlıyorum şu an. Hazreti Muhammed'in hüküm ve yasa yapabilmesi, hüküm ve yasaları koyabilmesi vesaire, bununla ilgili bir paragraf vardı. Ve bunun kavramı nedir? İşte tebliğ, tebyin, teşri, bir de birkaç kelime daha vardı. Böyle bir soru vardı. O soruda biraz bir tebyin miydi, teşri miydi diye bir gittim geldim. En son tebyin yap, yok tebyin değil pardon, teşri yaptım. O da sanırım doğru ama emin değilim. Onun dışında din kültüründe düşünecek olursam başka ne var? Şeylerden bekliyordum arkadaşlar ben. Mevlevilik, Nakşibendilik vesaire böyle farklı tasavvufi düşüncelerden, oralardan sorular bekliyordum ve bir paragraf vermişti yine din kültüründe. İşte orada nefes, ayin vesaire, yani o cevap anahtarı artık doğru seçenek neyse onunla ilgili birkaç anahtar kelimeyi aramayı istiyordu.
Sonrasında din kültürüne dair başka ne konuşabiliriz diye düşünüyorum. Şey vardı, bir takım akımlar var. İşte nihilizm gibi, teizm gibi, deizm gibi. Yine bir paragraf vermiş. Paragrafta anlatıyor bir şeyler ama o paragrafı okuyan insanlar son iki cümleden zaten kaptılarsa oradan kapıp soruyu doğru yapabilirler. İşte Allah'ın birçok canlıyı, varlığı yaratıp elini eteğini çekmesi, hiçbir şeyle ilgilenmemesi, tamamen serbest bırakmasıyla ilgili olan buna karşıt düşünce mi, buna karşıt akım mıydı onu soruyordu. Bu şekildeydi. Yani daha bilgi ağırlıklı olabilir. Bu kadar okuyunca insanın kafasını karıştıran ve insanı farklı yerlere çeken sorular olmalı mıydı bilmiyorum. Bence videonun daha önceki dakikalarında söylediğim gibi kesinlikle zordu. Gerçekten daha fazla konuşacak takatim kalmadı. Bitirdi bu sınav bizi. Umarım güzel sonuçlar elde ederim. Daha fazla neler ekleyebilirim bilmiyorum. Sizin düşünceleriniz ne? Bunları da çok merak ediyorum. Bir an önce de videoyu editlemek istiyorum. Sizi de daha fazla tutmak ve sıkmak istemiyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi de buradan kocaman öpüyorum.